Hello, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi sizlerle Sirivor the Killers katil oynuyoruz.
Oynuyoruz. Aa, bu katile baksanıza ne korkunç.
Ama yeri görürsem altın kız. Seni nereden bulacağım ben?
Bilmiyorum arkadaşlar, bu arada benim telefonum arızalı diye Elay'ın telefonundan çıkıyoruz. O yüzden. Seni gördüm, gördüm seni. Yeah, birbirimizi bulduk.
Yes!
Katil burada. Hemen kaçmamız gerekiyor.
Nerede yani? Hangi taraf?
Nereye gidelim? O tarafa gidelim. Buraya gel.
Ölsek yani. Hakkın rahmetine kavuşuruz. Burada, buralardan görür.
Buralar iyi gibi ya. Hayır, oynayalım, oynayalım. Arkadaşlar bizim gizlemimizin mi? Kar.
Katil gelecek ya o tarafta, görmüyor musun? <gasps> Kaç kaç gel buraya.
O tarafta gel gel gel. Çabuk gel.
Şu kapıdan gel.
Şu kapıdan gel. Buradan. Burada neyse var mı?
Gelsene.
Aa, oha, bura R P.
Bak.
Allah'ım.
Çıkmaz sokağa girdik, haberin olsun.
Buralara gel. Katil orada. Katil geliyor. Kaç. Geleceğim, geleceğim.
Ya işlemedi ya.
Katil geliyor, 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 geliyor.
Git öleceğim. Allah kahretsin.
Geliyorum, geliyorum aşkım.
Kanka öleceğim.
Geliyorum, geliyorum. Hayır, hayır, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Koş. Hayır ya.
Hayır. Ben geleceğim. Buraya gel, buraya gel. Burada insanlar var. Çabuk gel.
Kanka.
Çabuk gel. Elay çabuk gel.
Geliyorum, farkında mısın?
Arkadaşlar bu arada bu oyunun biraz acemisi.
Öldük ya. Nerede?
Burada bir kız var. Hemen buraya gelmelisin.
Koş koş, beni de sal. Ya Elay neredesin?
Geleceğim aşkım, dayan.
Ölüyorum. Bir kristal var.
Geliyorum. Baba sen misin?
Evet, gelme gelme, burada burada burada, gelme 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 dedim, gelme dedim, gelme.
Ay. Ben seni asla bırakmam.
Arkadaşlar bizim babalarımız Azeri olduğuna göre biraz Azerice konuşabiliyoruz.
Hayır, annelerimiz Azeri. Karıştırıyorsun hep.
Ne yapayım ya, annelerimiz aradı, yan babalarımız aradı, Azerice konuşuyor. Ben şu katile yakınlaşsam diyorum ölürüm.
Ay ölüyorum ben.
Oha. En iyisi katile.
Hayır. Öldüm. Olamaz.
Ben insan arıyorum arkadaşlar da görüyor, bir küçük canım kaldı. Ay Allah kahretsin.
Gel gel gel. Her zamanki yerimize gel. Çok mutsuzum.
Geliyorum.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun biraz acemisiyik.
Ama
Yeni bulduk.
arkadaşlar umarım siz de sıkılmazsınız.
Biraz bekleyeceğiz, eğleneceğiz. Hadi gel yerimize bakalım. Kaçıncı yerdeyiz?
Tamam.
Gelsene. Bağlayın.
Arkadaşlar videomuz çok kısa kesildi. Telefonda arıza var bu oyunda. O yüzden bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, sağ olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin.